Şöyle çeksin abi. Ben de çek.
Hayırlı günler. Allah neyse hayırlısını versin.
Amin inşallah abi.
Ha, önce biz,
Güneşten korona, korona için.
evet, önce biz buraya geldik. Burada hiçbir şey böyle şu şekilde dümdüz alandı. Tabii bu bizim mark-, makinecimiz buradan bir boşluk tespit etti ve elle girdik buraya.
Bak veriyor, görüyorsun değil mi abi?
Evet, elle girdik. Biraz sorunlar çıktığı için ertelemek zorunda kaldık. Şu an geri geldik. Tam yer tespiti yapıyoruz.
Bak boşluğu yakaladı abi ya.
Evet.
Bak bura bu şekilde veriyor ki abi. Bu şekilde bak boşluk var burada abi.
Evet.
Buraya kadar. Şimdi bizim için önemli olan altın abi. Altın abi.
Bak, evet. Şu an kendini dinliyoruz.
Altına bakıyoruz abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Yine veriyor abi. Bak abi tam şurada veriyor.
Evet.
Bak rüzgar olmasına rağmen abi. Bak sert çarpı yapıyor. Bu şöyle şöyle yapsaydı abi.
Evet.
Ben buraya sağ gir al, al abi dedim. Küçük bir malzeme var burada.
Evet.
Şuraya tutuyorum.
Evet.
Bak burada da var diyor abi. Bak burada da var diyor.
Evet.
Ama bu şöyle şöyle çıldırması lazım bak. Ne yapıyor? Sabit kalıyor. Bak boşluğu arıyorum abi. Bak ne yapıyor? Boşluk var diyor.
Boşluk var diye şu an. Ama kaça kaç boşluk olacağını.
Tekrar geliyorum abi şöyle.
Evet.
Altına da bu hareketi yapsa.
Evet.
Abi tamam buraya gir derim. Ama sabit kalıyor. Şunu yakalamam lazım benim burada.
Evet.
Altın üçe bakıyorum abi. Ha bak yine burada veriyor.
Evet.
Burada var. Şurada var. Şurada var. Ama küçük abi küçük.
Küçük. Bunun içine gir bakalım bir kere boşluğa.
He?
Şu boşluğa.
Geleyim abi.
Heh.
Bak gel abi yukarıda daha çok var ya. Çekme abi şuraya.
Gidek gidek, sıkıntı yok. Makinemiz burada. Gözümüz makinede olsun. Sen git.
Aa abi. Gel abi. Aa şura. Kaldırmış. Bak. Hareket yapıyor. Görüyor değil mi abi?
Evet.
Bak. Burada var diyor. Boşluğa bakayım bir daha abi. Bak boşluk da var diyor. Şekli nasıl? Şekline bakıyorum abi. Gel bak böyle abi. Burası oda içi abi.
O da çok büyük.
Buraya bakacağız abi. Geliyor. Merdiven de var burada. Ha buradan beri abi. Şura boşluğun içi bak abi. Şura boşluğun içi. Burada bir delik geliyor ama ne deliği bilmiyorum.
Boşluk da olabilir patron.
Havalandırma olabilir mi belki? Hiç belli olmaz. Sonradan dolmuş gibi değil mi abi?
Tabii.
Bak yine dolguya benziyor bak şöyle.
Evet.
İşte Horasan gibi ama değil.
Değil.
Abi şekeri getirelim. Buraya bak.
Tamam. Bu da senin demene göre o da çok büyük oda var.
Büyük bir oda var ha.
Evet. Kalenin sığınağı olmasın. Yahut bir kilise olabilir. Çünkü
Gidiyor şu tarafa doğru gidiyor abi. Ya boşuna ne lan? Gidiyor bak işte.
öbür tarafa doğru gidiyor.
Öbür tarafa doğru gidiyor abi.
Acaba orada girişi olmasın.
Vallahi olabilir abi. Merdiven de var. Tamam abi çözdük burayı. Burayı çözdük abi. Burayı çözdük abi. Elim abi. Şurada bir tünel geliyor abi.
Evet.
Daha tam şurada.
Geliyor. Gel abi, abi girişi şurası. Abi buradan da giriyorsun abi. Buradan da giriyorsun.
Allah Allah.
Buradan da giriyorsun. Gel bir bak abi. Şu işaret herhalde.
Evet.
Şu işaret herhalde bak.
Orada o da var, şu da var bak. Şunun çıkması da var bak.
Bak tünel işareti değil mi abi?
Evet, çıkması da var.
Buradan gidiyor abi. Buradan gidiyor. Altını çekme şansın var mı?
Çekme şansım. Bakarız şöyle.
Tamam, çözdük burayı abi. Burayı çözdük abi.
Karanlık.
Gel abi şey yapak.
Şuraya bir gir abi.
Şunlar zaten işaret bak abi. Elle. Şu elle bak, muzla yakın ele tık tık gelmez.
Zaten murç, bu biçimi de murç taşların.
Heh. İçilik içilik al.
Şuraya bir vur abi.
Buyur abi.
Şuraya bir gir. Bir gir abi. Bak orada baskı toprak.
Doldurulmuş.
Doldurmuş baskı toprak abi. Ma- makineni bir tut bakalım.
Aynen abi.
O ortada makineni tut. İlk önce boşluğunu bul. Ondan sonra altına bronz yahut gümüş de olabilir burada.
Ben çözdüm çözdüm burayı. Şura boşluk zaten bak abi. Şura boşluk. Bizim için önemli olan şura bak abi. Burada girdin abi.
Evet.
Burada tünele giriyorsun abi. Buradan oraya kadar gidiyorsun abi.
Şunun içinden derinlikten bir altın şey.
Gel abi diğer cihazı vurayım.
Tamam.
Onunla devam edelim abi, hiç kapatma.
Tamam, kapatmıyorum.
Yok yok kapatma abi.
Yok. Sen devam et.
Yalan yok dolan yok. Neyse o değil mi abi?
Evet.
Hava rüzgarlı abi.
Hava rüzgarlı. Evet, G P S'i kuracağız. Şu görüntüleme bilgisayarlı. Bu da yer altını görüntülüyor, bilgisayara yüklüyor. Bilgisayarda
Özel bir sistemimiz.
ha, özel bir sistem.
Geliştirdik. Aldık ama çok geliştirdik. Çok para harcadık.
Evet, gelişilmiş bir makinedir. Şu an on on beş metreye derinliğe kadar
Kayada yüzde görüyoruz abi.
ilk dört, ilk beş metreye kayadan görüyor. Toprak yüzeyden
Düşüyor.
düşüyor. Evet.
Şöyle tutabilir abi seni.
Tabi tabi tutarım ha.
Tek eline.
Şu an antenlerini, uzatmalarını kullanıyor.
Eyvallah abi, rahat rahat konuşabilirsin abi, Allah razı olsun.
Evet. Şu an çünkü yolda gelip giderken takılır bir yere diye bunlar uzatmalıdır. Aynı televizyon ya da teyp antenleri gibi, radyo antenleri gibi.
Aynen. <laughs> Aynen. Şu fotoğraf makineleri var ya bayak. Ne diyor ona?
Evet.
Ondan aldım birkaç tane, ondan söktüm.
He.
Pratik olsun diye.
Evet. Şu an kuruldu. Şu, şu an makineyi bağlayacak. Evet.
Video devam ediyor değil mi abi? Burada sayıyor.
Tabi tabi. Evet, sayıyor. Evet, şu an kuruyor.
Taktık şükür. Ver abi.
Hı, şu an devam.
Şimdi açıyorum abi.
Allah yüzümüze baksın haydi.
Amin inşallah.
Bence şu ilk önce burayı mı o yana mı geçeceğim?
Buradan oraya doğru gideceğim abi.
Heh. Eşilen yerden bu sağa sola da oynadı. Şuraya taşa tutucu.
Nereye abi?
Şura burada bir kapı gibi görünüyor da.
O zaman çantaya biraz geri alacaksın abi.
Alırım.
Tamam.
Hiçbir yeri affetmeyeceğiz mecbur. Çantayı omuzuma da alabilirim. Baba.
Tamam oldu abi.
Sıkıntımız olmasın.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Allah yüzümüze baksın. Ya Allah. Evet. Şu an şu... Sadece kayalık burada vardı. Onun için buraya tutmak zorundaydım. Evet.
Ayağıma bir şey bak. Gel abi bak bir yere bak.
Şu an evet.
Abi gördü. Filtre.
Allah Allah. Bu kayanın olduğu yer ha.
He he. Aynen. Şöyle şuradan belli boşluk ya abi.
Ha.
Tekrar geçiyorum.
Tekrar bir daha geçiyor. Şu an evet. Yukarıya kadar gidiyor.
Gel abi bak. Delik boşluk abi bak. Şu boşluk işareti. üç metrede boşluk var içeride.
üç metre.
üç metrede ufak da bir metal yansıdı ama bir de şöyle devam edeceğim.
Evet. Taşa değmesin. Şimdi buralarda altına sinyal veren yerler çok az. Böyle az görünen yerler. Dikkat et.
Gel abi görükeyim sonra.
Bunun hepsini sonra bakamak mı?
Yok yok kaydet oradan, oradan görüyorum ya abi sonra.
Ha.
Bak üstten belli geldim. Şu güzel odayı gördü.
Evet.
Bak.
Evet.
Şu dediğim yer. O iki, iki araba var ya abi.
Ha.
Devam ettim şuraya bak abi. Şurada tünel var dedim ya şöyle gidiyor.
Evet.
Bak burada tünelin yuvarlağını gördü abi. Bak yuvarlak şurası.
Evet. Orada ha şura.
Heh şurası. Şu ara abi. Bu ara. Şurada zaten o da söylediğimiz gibi geride çıkmış.
Evet.
Bak görüyor yükseliyor iniyor abi.
Hı hı.
Öyle ciddi bir metal sinyal almadım. Yerden gelmiş onu netleştirmem lazım. Ama benim için önemli olan şurası şu an abi.
Light da olabilir burada. Şu derine girsen olmuyor muydu?
Gel abi şuraya bir bak.
Sen git yukarıya gitmen lazım. Ben arkada geliyorum. Evet şu an çubuklara değdirme şey. Bizim makineci alan taramamızın boşluk aldığı yerleri daha çok G P S'le kontrol ediyor ki boşluk görüntülesin. Ve
Şurada yer nereydi abi?
evet doğru git, doğru git. Hah, bu aralar. Bu arayı komple alıyor. Doğru git. Evet.
Şurada metal aldım yer değil mi abi?
Evet.
Gel abi. Şu çizgiye dikkat et abi. Filtre yapıyorum.
Evet.
Odayı gördü abi. Heh.
Tam odayı gördüm.
Bak tünelin üstünden geldim bak.
Evet.
Altta bir tünel daha var. Altta bir tünel daha var. İki tane şey var abi burada. Bak tam odanın üstü girmişim. Gördü abi.
Evet.
Alan taramanın oluyor. Şuraymış.
Şura. Taşa değdirme dikkatli.
Beşinci metrede.
beş metre.
Beş metre.
Hiçbir şey değil.
İnşallah bir light might bulunur da Türkiye müzelerine bağışla buluruz.
Toprağı için abi.
Ha.
Bir çekim daha alacağım.
Böyle gölgede çekeyim de titretmeyin. Rüzgarlı bir gün. Yani insanı havaya atacak şekilde. Şu an G P S gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor. Bir de şurada var ya, şu uca doğru da gideceğim. Altın demir şey verdiği yer ha. Sinyal verdiği yer.
Abi gel bir kameraya çeksin de. Sözü dışarı yazı kalır. Bak gel abi. İki kat burası ya. Gördün şurayı bak. Şurası bir oda. Tam dediğimiz nokta. Geliyor. Şurada havalandırma dediğim yer var ya şurası.
Evet.
Bak gördün orayı da şurası. Burası üç metrede girer. Şurası aynı üç metre dört metre civarı.
Şurada, şurada güzel bir şey var. Ha, şurası.
Evet dokunursan gider abi bak.
Dokunma.
Işte. Bak. Şuraya bulun da bir. Zaten birleşmiş hani dediğim gibi tünel gibi abi.
Ha. İçinde bir şey var mı yok mu ona bak.
Tünel.
Önemli olan odur. Boş yeri girdik mi kötüdür. Havamızı alırız.
Ben bir light yakala, light.
Abi bir bak on ikide sinyaller geliyor, gördün abi bak.
Evet.
Metal sinyal. Tam benim şu dediğim yerden geçmişim demek ki bak. Şurası.
Hmm.
Şu sinyal. Alttan devam ediyor. Şöyle bak. Şu odayı gördü. Şu light mı? Şu kare bak gördü ya.
Gördüm, gördüm.
Şu kareyi gördü. Ha.
Gördüm, gördüm o kareyi. Kareyi gördüm.
Telefon çeksin de abi. Telefona göster. Telefon.
Telefonu yükleriz oraya.
Şu da kare bak gördü ya abi, light gibi.
Evet. Hangisi light'ın?
Şu şu.
Evet işte o ben.
Ha.
Evet.
Gördü bak.
Evet bir de şurada var.
Bir de şurada var. Bir de şurada da var.
Ha bir de orada var.
Tabii bir şey diyeyim sana. yedi yüz metreden geliyor sinyaller abi.
Allah Allah.
Şurada neymiş ya?
Sen nereye gittin o?
Abi çubuğun bir yer abi.
O
Bu arada.
He.
Bu arada abi.
Oraya bir yere girdin, orası çok önemli bir yer ha.
Ben o light ben de şurada bir yerde abi.
Ha.
Sana bak.
Evet. İnşallah bir light yakaladık görüntülerde.
Abi burayı yok ya.
Buram abi. Tamam. Evet. Aynı buzağı mı alayım? Otur. Bir yere biraz soluğunu al.
Ha şu gölgeye geçecek abi.
Gel.
Biraz
Gel rüzgarsız yere gel.
Gel haberlik yapalım.
Evet. Gel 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 bu yana gel gel.
Gel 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 abi şuraya şuraya gel.
Abi burada rüzgar yok, gel. Ha.
Geldim.
Seni alıyorum abi.
Al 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 sıkıntı yok abi.
Ama bu Allah'ın izniyle sargılı arkadaşımız.
Gel bakalım abi.
Buna kimisi poşukor, kimisi kara sarma, yazma deriz buna.
Abi buzu takan Doğru konuşacak. Allah kelamından başka kelam etmeyecek abi.
<laughs> Elim.
Şurası taş koy dediğim yer abi.
Evet.
Bir de ikinci taş koy dediğim yer var ya abi.
Evet.
Gördü abi.
Evet.
Bak şu kevgiri gördün mü abi bak. Kevgir.
Evet. Oradan kevgir.
Oda demek bak. Odanın altında bir oda daha var. Odanın altına odaya giriyorsun abi burada.
Hmm.
Alt bağlantılı.
Hmm.
Bak bir, iki tane oda geçmişim orada. Bir de oda bir mezara benzer bir şey de geçmişim sana dediğim yerde abi. Şu görüntü olduğu zaman bak ters uyu gördün değil mi abi bak.
Hı hı.
Kamera çekiyor mu tam? Tam.
Çekiyor, çekiyor. Tam doğru tut ki şu, şunu şöyle doğru tutman lazım.
Tam. Şurada metresi yazıyor bak. Hah.
Hayır, bana doğru şöyle.
Şöyle.
Hayır ha. Ha, şu an güzel görünüyor.
Evet. Şimdi ne yaptı bizim Kuzey X Pro'muz? Geldi burayı buldu değil mi abi? Oradan getirdi.
Evet.
Bak şunlar oda abi. Kimse itiraz edemez bunlara. Burada bu şekil boşluklar, odaları var. Şurada bir metal sinyali bak gördü abi.
Evet. Bir ince bir mesela.
Bir ince çarpmış bak şurada.
Evet.
Ama aşağıda da durumlar var. on ikinci metre civarında baksana abi. Durumlar var. Ama bizim dediğimiz tünel oradan buraya geliyor. Malzemesi alan light burada abi.
Evet. Şurada bir şey nokta da benim. Senin o taşın deliği mi acaba? O havalandırma diyordun. Şu uçta bak.
Heh.
Az ileri. E, şu şu
Olabilir. Geçtiğim yere zaten çektim. Heh. Orada bir daha boş, daha iyi havalandırma gibi değil mi abi?
evet. Bir delik de var diyordun ya sen.
Heh.
Aynı onun üzerine daha geç. Aynı şey çıkacak bunun üzerine.
He, geçeyim abi.
Sadece oradan bir geç.
Tamam.
Sadece oradan bir geç.
Tam nereydi orada? Bak ben...
Aa gel gel şurada. Çünkü orada bir havalandırma olmuş.
Sen göster abi. Videoya devam et aynı şekilde abi. Ekran dönmez.